Merhaba arkadaşlar. Sizlere bugün Türkiye'nin ilk ve tek profesyonel ücretsiz tarot falı sitesi Tarot Falı Web T R'nin tarot falı uygulamalarından en çok tutulanlarından birisi olan yedi kart tarolog yorumlu ve yedi kart detaylının nasıl kullanmanız gerektiğini açıklamaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi oldukça sade ve basit bir arayüz. yetmiş sekiz adet tarot kartımız. Burada dikkat etmeniz gereken nokta, yedi kart tarot falı sitemizde iki türlü verilmekte. bir. Tarolog yorumlu, iki. Detaylı. Şöyle sol menüde de göreceğiniz gibi yedi kart tarolog yorumlu, yedi kart detaylı. Bunların arasındaki fark, detaylıyı seçerseniz eğer yalnızca kartınızın, yani fal anlamının dışında nasıl yorumlanması gerektiği, tarot falının nasıl bakılması gerektiği, kartların siz bir başkasına tarot falı bakarken nasıl yorumlamanız gerektiği hakkında detaylı bilgilendiren eğitici ve uzun yorumlar bulacaksınız. Ama benim tarot falı bakmaya hevesim yok, yani öğrenmeye niyetim yok. Sadece benim direkt siz falıma bakın derseniz, tarolog yorumluyu seçerseniz oldukça kısa, sadece kartlarınızın ne anlam ifade ettiğini, sizin falınız için ne anlam ifade ettiğini öğreneceksiniz. Buradan yedi kart seçiyoruz. Ve alttaki yorumlu butonuna tıkladığımızda seçtiğimiz kartlar sırayla önümüze geliyor. Gördüğünüz gibi ilk kartımız kule. Açıklaması, düz ve ters açıklaması. Ok işaretinden slaytı ilerlettikçe yeni kartlarımız gelecek. İkinci kartımız yine düz güneş. Gördüğünüz gibi kart açıklaması, kartın anlamı, düz ve ters açılımları. Bu şekilde yedi kartımız sırayla gördüğünüz gibi ters asılan adam, düz anlam, ters anlam ve kart anlamı. Bu şekilde tarolog yorumluyu bakabilirsiniz. Ama eğer tarot falına meraklı ve çevrenize bakmayı seviyorsanız aynı falın ana sayfadan direkt yedi kart detaylı bölümüne girdiğinizde yine yedi adet kart seçiyoruz.
Yorumla butonuna tıkladığımızda yedi adet kartımızın nasıl yorumlanması gerektiği ve çok detaylı uzunca makaleler buluyoruz. Her kartımızla ilgili. Bunları özel olarak profesyonel tarologlar için hazırladık. Çok keyif alacağınızdan eminiz. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Sitemizde daha sizler için hazırladığımız bir sürü ücretsiz fal uygulaması bulunmakta. Hepinizi mutlaka sitemize bekliyoruz.